Ee, okul nasıl geçti diye sormayacak mısınız?
Ah aşkım benim, özür dilerim. Bir an şey yapamadım. Ee, kalem kutun duruyor mu?
Duruyor duruyor. Çantamdan hiç çıkarmadım. Çantamı da hep yanımda tuttum anne.
İyi.
Zaten çalmamışlar ki. Sadece bana birazcık gıcıklık yapmışlar.
Gıcıklık mı? Neden gıcıklık yapmışlar sana?
Yeni geldiğim için, özel okuldan geldiğim için sevmemişler beni.
Ah benim minik tavşanım. Aşkım seni sevmemek mümkün mü? Seni birazcık tanısınlar, seninle birazcık zaman geçirsinler. Bak nasıl değişecek her şey.
Değişmesin. Zaten ben de onları sevmiyorum.
Aa, olur mu canım? İnsan arkadaşını sevmez mi hiç?
Ömer? Neredesiniz? Tamam, tamam, tamam. Geliyoruz hemen.
Şimdi oğlum ne yaptı ki yani? Benim oğlum kimseye bir şey yapmaz ki.
Yapmaz anneciğim, yapmaz.
Tamam, endişelenmeyin bu kadar. Şimdi öğreneceğiz ne olduğunu. Ha, Rüya.
Ay kızım, Allah rızası için söyle, nasıl, iyi mi Ozan?
Ne oldu?
Ozan iyi. Ozan iyi ama...
Ama ne?
İnşaatta yaşanan kazanın Ozan'ın suçu olduğunu söylüyorlar.
Ne?
Öyle bir şey olabilir mi ya?
Hikmet Ozan'ın aleyhine ifade vermiş. İşveren vekili olduğunu söylemiş.
Ne demek o?
İnşaatta yaşanan her türlü aksaklığın suçu patrona değil, Ozan'a kalır demek.
Öyle saçma bir şey olabilir mi ama ya?
Ya, ama...
Bir yolunu bulacağız.
Halledeceğiz, halledeceğiz.
Merak etme.
Tamam, siz gelin bir oturun şöyle.
Otursana.
Ha, Rüya.
Ne oldu?
Ne oldu? Yarın sabah nöbetçi mahkemeye çıkarılacak.
Heh.
Ee, bizim acilen şantiyede yaralanan işçiye ulaşmamız lazım. Eğer o şikayetini geri çekerse Ozan'a yapılan suçlama düşer.
Tamam.
Ay hadi inşallah ya Rabbi.
Oh, iyi. Çok, çok şükür, çok şükür. Tamam.
İyi tamam. Size ve biz Hüseyin abi.
Tamam, Ozan.
Oğlum.
Bir şey yok, bir şey yok merak etmeyin.
Ha, ha.
Annem, yok bir şey. Tamam, korkma sakın. Tamam mı?
Tamam.
Kardeşim, annem sana emanet.
Tamam oğlum, çıkaracağız lan seni buradan.
Bir şey yok oğlum, İyiyim. Hadi.
Tamam Ozan. Ozan. Ben çok özür dilerim.
Dileme Cemre. Tamam. O gözlerin de suçlu bakmasın bana.
Bu durumda da beni düşünme istersen.
Belki de böyle ayakta kalıyorumdur ha.
Hadi yürü, gidiyoruz.
Unutma. Gülüp geçeceğiz. Tamam.
Rüya, anneme paradan bahsetme tamam mı? Para cezasını unutun. Ben yatar çıkarım.
Ay saçmalama Ozan. Saklanacak şey mi bu?
Rüya zaten ödeyemeyeceğiz. Ha şimdi içeri girmişim, ha ödeyemeyince içeri girmişim. Sonuç aynı. Lütfen.
Ozan.
Ha. Ay, oğlum.
Tamam anne. Dert etme. Ben yatar çıkarım tamam mı?
Ne demek bu?
Tamam. Tamam hadi. Haber veririm ben.
Adli para cezasıyla serbest.
Oh çok şükür. Ay çok Allah'ım kurban oldum.
Şükür.
Şükürler olsun.
Şükür bak ben ne dedim sana?
Dedin ya dedin. Allah seni kahretsin.
Anacığım sakin anacığım. Tamam anacığım tamam.
Ya yenge ne yapıyorsun? Bu hareketler hiç sana yakışıyor mu?
Abinin emekleri boğazına dizilsin inşallah. İki cihanda yakan bir araya gelmesin.
Tamam anacığım gel.
Bunu da dava ederim avukat bey.
Ah.
Siz tutanağınızı.
Ömer sen Seher teyzeyi dışarı çıkar. Ben de evrak işlerini halledip Ozan'ı alıp geliyorum.
Tamam.
Tamamdır. Bak gördün mü? Ya parayı ödediğimizde hiçbir sıkıntımız kalmayacak.
Kaç para?
Ne kadar?
yüz yirmi bin dört yüz.
Ne?
Ne? Nereden bulacağız o parayı?
Ya yenge, madem sen çocuğunu bu kadar çok seviyorsun, e sat evi. Çocuğunu da kurtar, kendini de kurtar, beni de kurtar. Öyle değil mi?
Ya sen fikrini kendine saklasana.
Tamam, tamam Allah aşkına. Ne olur bir de karakollardan saklamak zorunda kalmayalım ne olur.
Tamam.
Tamam.
Tamam sakin.
Tamam.
Gel anacığım.
Tamam, tamam ya bir, bir şekilde umudumuz var yani. Ne yapacağız edeceğiz bulacağız o parayı.
Sakin ol anacığım tamam.
Ben geliyorum hemen.
Tamam.
Tamam anacığım sakin ol bak.
Tamam hadi bir su bul bir şey.
Gel dışarıda. Gel bir nefes alalım. Gel bir tane.
Tam ne oluyor ya? Ha? Tamam. Sanki evden cenaze çıkmış gibi. Ne oluyorsunuz ya? Tamam bir şey yok.
Ne demek ne oluyorsunuz? Oğlum sen o parayı ödeyemeyince neler olacak? Haberin var mı?
Vallahi anne sana bir şey diyeyim mi? Benim içim rahat. Tamam mı? Benim alnım da ak. Ben bu heriflerin iftiralarına yılmadım, yılmayacağım da. Bu kadar.
Ama hapse girebilirsin.
Ne yapayım ya? Gider girerim yani. Paşalar gibi de yatar çıkarım. Ne yapayım?
Oğlum öyle şey mi olur ya? İşlemediğin suçun cezasını mı yatacaksın?
Ne yapayım ya? Bana bir şey söyleyin ya. Ne yapayım? Bu herif, bu herifler kalleş kardeşim. Ve ben bu kalleşlerin oyununa gelemiyorum ya. Yapamıyorum. Ahlaksız bunlar, şerefsiz. Bunlar namusluyu namussuz, işçiyi suçlu, haklıyı haksız hale sokuyorlar. Çakallar sürüsü bunlar.
Adalet bizim yanımızda mı kardeşim? Bizim yanımızda mı? Hayır, bende değil adalet. Adalet Hikmet'in yanında. Adalet Hikmet'i koruyor, beni korumuyor kardeşim. Tamam mı? Beni korumuyor. Kimi kime şikayet edeceğim ben? He? Nasıl çözeceğiz ya? Ne yapacağız? Kimi kime şikayet edeyim?
Tamam, bir yolunu bulacağız.
Bulamayacağız kardeşim. Yok bir yolu, tamam mı? Tamam mı Ömer? Biz yirmi bin lirayı bir araya toplayamadık ya. Toplasaydık bunlar başımıza gelir miydi? Onu bile yapamadık ki biz.
Bir yolu mutlaka olmalı.
Yok Rüyacığım. Allah'ınızı seversiniz. Bak beni böyle şey yapmayın. Hepimiz kabullenelim mi bu meseleyi, rahatlayalım. Bitsin gitsin, tamam.
Neyi kabullenelim oğlum? Yürü git, öyle şey mi olur ya?
Ömer. Ömer biz hepimiz çıkarsak buraya birer böbreğimizi koysak biz bu parayı toplayamayız oğlum. Biz ömrü hayatımızda bu parayı bir arada gördük mü?
Bir yolunu bulacağım.
Yok oğlum yok. Herif vermiş zaten üç gün. Bugünü de bırak, kaldı iki gün zaten ya. İki günde nasıl toplayacağım ben bunu?
Bir şekilde toplayacağız.
Anne, sen sıkma canını tamam mı? Dert etme. Ben pes etmeyeceğim. Gerekirse girerim yatarım ama pes etmeyeceğim. Bak ben bu adamlara boyun eğmeyeceğim, tamam mı? Savaşırım ben. İçeri girersem de içeride de savaşırım. Zaten bunun itirazı var, temyizi var. Bir öyle değil mi Rüya?
Var tabii, var.
Bak. Hadi sen kalk. Geç içeriye biraz uzan.
Annem, sen için rahat tut. Ben o parayı bu akşam bulacağım, söz. Söz bulacağım.
Yok öyle bir ihtimal kardeşim.
Sana soran mı var ya?
Yok öyle bir ihtimal. Tamam mı?
Kumar mı oynayacaksın?
Ömer, bak kardeşim böyle bir şey yok. Tamam mı? Gitmeyeceksin.
Oğlum sana soran mı var ya?
Gitmiş sormuyorsan da ben sana cevap veriyorum kardeşim.
Tamam çık Ömer.
Gitmeyecek, çıkmıyorum kardeşim.
Ya tamam tartışarak ne yapabilirsin?
Sen bir kere oturdun o masayı kurşun yedin.
Ömer tamam. Ozan haklı Ömer.
Ya bir dakika bir durur musun?
Sıkamazsın kardeşim var ya.
Ozan, Ozan bir dakika sakin olur musun?
Ya kardeşim kurşun yemedim tasını atlatsın ya.
Bir dakika. Tamam. Tamam bir lütfen. Ozan kadının halini zaten. Tamam Seher Hanım. Bir, bir oturup bir sakinleşebilir miyiz? Bir sakin.
Evi satmaya karar verdim.
Anne, bak ölürüm bu evi sana sattırmam.
Sana sormuyorum. Ev benim.
Değil mi? Öyle. Evin tapusu senin. Ama sana bir şey diyeyim mi? Bu evin içindeki babamın alın teri de benim.
Onu ne yapacağız? Hı? Bu evin her yerindeki abimin bütün hatıraları da benim. Onu ne yapacağız? He anne? Bak, ben bu evi sana sattırmam. Giderim. Sekiz yıl yatarım. On yıl yatarım. Bir ömür yatarım. Ama bu evi sattırmam.
Hakkımı helal etmem Ozan. Ben bir evlat kaybettim. Bir tane daha kaybedemem. Ne sen hapse girmene ne de o eli silahlı adamlardan borç almana izin veremem. Senin canın Mahir'imin hatırasından yeğdir. Baban da olsa böyle yapardı. Son sözüm bu.
Ozan.
Tamam Ömer, Ömer git biraz yalnız kalsın.
Yani satış falan iptal ettiremez miyiz?
Her şey usulüne uygun.
Sana bir şey yaparlar diye korktum.
Biliyorum anne, üzme kendini.
Ay ben nasıl böyle bir şey yaptım? Ben nasıl böyle bir hata yaptım?
Tamam anne. Sorun yok.
Ya sorun var veya yok birader. Bundan sonrası bizim bildiğimiz gibi çözeceğiz. Tehditse tehdit, ya canı ya malı birini kabul edecek artık. Ben artık sıkıldım oğlum bu efendilik mefendilik işinden be.
Sonra da hapse.
Vallahi orası hiç umurumda değil ya Rüya.
Ya otur oturduğun yere ya.
Ozan!
Ya hayır.
Kimse bir yere gitmiyor. Burada gitmesi gereken tek bir insan var, o da benim.
Saçmalama sen de Cemre.
Saçmalama değil, ne saçmalama Ozan. Ben sizin yanınızda olduğum sürece Çelebi'nin felaketleri başınızdan eksik olmayacak.
Al. Yine sardık başa.
İlerleyemedik ki. Döndük dolaştık yine aynı yerdeyiz. Ya Çelebi size niye düşman? Ha?
Susunca bu gerçekleri değiştirmiyor. Tek bir cevabı var, benim yüzümden. Seher Hanım siz çok haklıydınız. Ben bu eve geldiğimden beri felaketten başka bir şey getirmedim. O yüzden benim sizden olabildiğince uzakta yaşıyor olmam lazım. Yani yapacak bir şey yok, bu net.
Tamam üzgünsün. Hepimiz üzgünüz ama sorunumuzun çözümü bu değil.
Ne o zaman sorunun çözümü?
Direnmek Cemre, tamam mı? Diz çökmemek.
Nereye çökecek yerimiz kalmadı zaten Ozan. Ev yok, iş yok. Yok. Kaybettik her şeyi. Amcamı kaybettik. Can verdik ya, can. Daha kaybedecek bir şeyimiz mi kaldı?
Var. Senin canın, özgürlüğün.
Ya zaten problem bir çatıysa nedir? Bir yer buluruz kalacak ya ha? Elimiz var ayağımız tutuyor yani. Yeniden bir şeyler yaparız. Hem burası yedi kule, kimseyi sokakta bırakmayız biz.
Bu herifin istediği tam olarak bu işte zaten. Seni yalnızlaştırmak, bizi dağıtmak. Bu herif bunu istiyor. Gittin diyelim Cemre, gittin yeni bir ev kiraladın. O evin sahibinin de tepesine çökecek bu herif. Gittin diyelim yeni bir işe girdin, oranın patronun da gırtlağına çökecek. Yapacak çünkü bu herif bu. Tek başına ne kadar dayanacaksın? O alçağın yanına gittin diyelim ki bile bile. Her gün seni zehirleyeceğini, sana eziyet edeceğini bile bile biz ne yapacağız Cemre? Ha? Ne yapacağız bu evde? Başımızı yastığa rahat mı koyacağız? Çok şükür mü diyeceğiz ya? Çok şükür artık evde evi elimizden alacak kimse kalmadı mı diyeceğiz? Hiç hayatımızdan geçmemiş mi olacaksın? Cemre gitti, dertler bitti mi olacak? Eğer öyle olacaksa vallahi benim suratıma tükürsünler. Suratıma tükürsünler ya benim. Yazıklar olsun bana Cemre. İnsanım diye dolaştığım her güne yazıklar olsun. Ama çok istiyorsan git. Gerçekten çok istiyorsan durma, git. Git Cemre. Benim, bizim böyle insanlar olduğumuzu düşünüyorsan git. Ama şunu bil ki beni Çelebi değil sen vurmuş olursun. Bu kadar zaman, bu kadar yaşanmışlık, bu kadar mücadele boşu boşunaymış derim ya. Demek ki boşu boşunaymış. Boşu boşuna ya. Bu koyuyor lan bana.
Ozan, dur oğlum, nereye gidiyorsun ya? Cemre, bir de sen vurma istersen bize, ha? Olur mu?
Cemre. Biz her zaman toparladık. Yine toparlayacağız. Hani sen babamı söyledin ya. Bir tek ölümün çaresi yok. Bir oradan dönüş yok. Bizden uzağa gidemezsin sen. En azından benden uzağa gidemezsin. Sen nereye, ben oraya. Tamam, yaz bunu aklına. Ne gelecekse birlikte.
Ben size hak edecek ne yaptım?
Baba bizim ev yan sokakta.
Biliyorum bir tane. Ama annesiz de değil. Hadi bakalım.
Sen ne hakla buraya?
Geçmiş olsun Seher Hanım.
Güneş.
Anne.
Size sürpriz yapmak istedik.
Defolup gidin buradan. Ozan görmesin sizi.
Sizi de doldurmuşlar.
Ya sen ne kadar yüzsüz bir adamsın artık. Git, gelme. Git bari, git.
Güneşciğim, sen anlat istersen ha. Beni dinlemiyorlar.
Anne, babam bize ev aldı.
Aşkım.
Ne oluyor lan?
Çelebi!
Ay, gel Ozan gel.
Ozan sakın!
Tam zamanı.
Ulan sen bu kadına dua et. Yoksa seni burada gebertirdim bak ha.
Ne yapacaksın lan ha? Bu maymunlarla mı korkutacaksın bizi?
Ömer lütfen.
Şu an karşımdaysanız benim insaniyetim. Ben izin verdiğim için.
Oğlum yürü git lan buradan.
Ne biçim adamsın lan sen? Ha korkak herif. Bu korumalar olmadan çık benim karşıma. Hadi.
Gözü karalık aptalların işi. Benim değil. Sahi Ozan, hani sen kimseyi sokakta bırakmazdın?
Bizim sorumluluğumuz kimseye ait değil. Yeter artık, git.
Git yoksa polis çağıracağım.
Çağırın. Yardım etmek istediğim için beni suçlayın. Sokaklarda kalmana gönlüm razı olmadı sevgilim. Bak.
Anne, taşınmamıza gerek yok.
Burayı beğenmeyeceğini tahmin etmiştim.
Seni evimizde bekliyorum. Sana da Güneş'e de bir tek ben bakabilirim. Sadece ben.
Seni de hastalıklı sevgini de istemiyorum. Git buradan.
Sen adam ol, tek çık benim karşıma.
Evini kaybettin. Artık malın da kalmadı. Bir tek canın kaldı. Ayağını denk al.
Vallahi kimin daha önce canından olacağı hiç belli olmaz ya.
Zaten senin bir sıkımlık canın kalmış, kuş gibisin. O canını da ben alacağım sonunda.
Valizini elinin altında tut. Sana söz veriyorum. Perşembe günü boşanma davamızdan sonra geceyi benim yanımda geçireceksin.
Gel. Bir şey yok.
Dönecek miyiz eve anne?
Hayır. Hayır.
Tamam işte. Sakin olun. Olayımız belli, kararımız kesin, neti. Sen de davana gideceksin.
Nasılsa Çelebi'nin davayı uzatmaktan başka yaptığı bir şey yok.
Ha.
Çocuğun velayeti de bende. Güneşim de yanımda.
Ya bırakın Çelebi kendi derdine yansın. Bak biz bir aradayız. Yıkılmıyoruz da bu kadar.
Tamam, şimdi ne yapacağız?
Ev boşaltıyoruz.
Tamam.
Hadi. Hadi. Hadi anneciğim.